Merhaba sevgili yükselen yay burçları. Bu videomda sizlere Jüpiter'in transitinden bahsetmek istiyorum. Burada bolluk, bereket, şans gezegeni olan Jüpiter 16 Mayıs 2023 tarihine kadar sizin 5. evinizde seyahat ediyor. 5. ev nedir arkadaşlar? Burada hobileriniz, aşk hayatınız varsa çocuklarınızla alakalı güzel, sevindirici haberler. Daha önce yatırım yaptığınız bir alandan güzel, karlı kazançlar elde edebilirsiniz diyebilirim 16 Mayıs 2023 tarihine kadar. Burada güzel açılar alıyorsa elbette, sert açılar alıyor olsa dahi burada kriz çıkan yeri bile Jüpiter 5. ev. Hani bu saydığım konu başlıklarıyla alakalı Jüpiter orayı şifalandıracaktır arkadaşlar. Burada yatırımlardan yana şanslı bir dönem diyebilirim. Bazılarınız belki bir tedavi görüyordur, bebek istiyordur, hamilelik haberi gelebilir. Bunun da müjdesini verebilirim. 5. evinizde seyahat edecek 2023 16 Mayıs tarihine kadar Jüpiter. Sonra arkadaşlar şöyle baktığım zaman 16 Mayıs 2023 tarihinden sonra sizlerin 6. ev alanınıza geçiş yapacak Jüpiter ve burada nedir? İşsiz bir bireyseniz artık iş bulmak daha kolay hale gelecek. Çok yoğun çalışacağınız bir dönem. Açıları güzelse, burada kronik bir rahatsızlığınız varsa artık Jüpiter 6. evde sizlere şifa dağıtacaktır. Jüpiter'in şöyle bir özelliği de var arkadaşlar. Hani hiç ummadığınız bir anda olmayan bir rahatsızlığınızı ortaya çıkartır. Ve bunun sonucunda yine sizlere şifa verir. Bulunduğu evi şifalar arkadaşlar. Evcil hayvanlarınızın da sağlığına çok dikkat etmeniz gereken bir dönem. Burada arkadaşlar hani sizin görmediğiniz bir şeyleri göstermek adına büyütme enerjisini taşıyor Jüpiter. Burada gerek sağlığınıza, gerek günlük beslenmenize, gerek iş hayatınızda farkında olup güzelce ilerleyin. Umarım natal haritanızda da 6. evdeki transit geçişini destekleyen açılar vardır. Bir anlamda 6. ev 2. eve çok güzel açılar attığı için finansal kazanımlarınız da olacaktır 16 Mayıs 2023 tarihinden sonra. Evet arkadaşlar, Jüpiter'in transiti sizler için de bu şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Şimdiden sizlere iyi yıllar, mutlu seneler diliyorum. Hoşça kalın.